Aziz yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Aziz Efnan'ı uzun bir süre affetmeyecektir. Efnan'a olan bütün güveni tamamen bitmişti. Efnan'ın Aziz'e ihanet ettirdiğini düşündürerek ve Efnan'ın bir gece yanında olduğunu söyleyerek Aziz büyük bir şok yaşar. Bu olaylardan sonra Aziz ve Pierre arasında büyük bir gerilim artar. Aziz Efnan'ın yalan söylediğini öğrenince Efnan'dan bir süre uzak duracaktır. Efnan için bu olanlar ne kadar çok zor olmuş olsa da Aziz'e gerçekler neyse anlatmaya karar verecektir. Aziz'in hayatını kurtarmak için Pierre'in söylediklerini yapmak zorunda kaldığını dile getirerek Efnan kendisini Aziz'e affettirecek. Yeni bölümde Adem yaptıklarından çok büyük bir pişmanlık yaşayacak. Dilruba'nın mutlu olabilmesi için elinden geleninin fazlasını yapsa da Dilruba Adem'in yaptığı kötülükleri asla unutmayacak bir şekilde Adem'den ayrılma kararı alacaktır. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.